Evet. Şimdi TO2, TF2 noktalarının yerlerini hesaplayacağız. T2 teğet boyu 92-982 metre hesaplanmıştır. Harita ölçeğinde bunu pergelimi açtım. Some noktasına koydum. Kestiriyorum. Bu TO noktasıdır. TO2 şuradan kestiriyorum. Bu da TF2'dir. Merkezi bulacağım. Bu TO'dan ve TF'den dikler çıkacağım. Bunun için R yarıçapı kadar, R2 yarıçapı kadar 150 metre. 150 metre açıyorum. Yani 7,5 santimetre açtım. TO'ya koydum. Merkeze doğru bir yay çizdim. Tekrar TF'ye koydum. Merkeze doğru bir yay çizdim. Ve merkezi bulduktan sonra pergelin aralığını bozmadan sivri ucunu O'ya koyup yayımı çizdiğimde tam teğet noktalarından geçmesi lazım. Pergel açılmaması lazım. Sağlam bir pergel olması lazım. Evet. Böylece bu eğrileri de çizmiş olduk. Alimanlar var. Alimanlarımı biraz daha belirgin hale getireyim. Ve eğrilerimiz var. Bu sıfır çizgisine artık ihtiyacım kalmadı. Bunu kaldırıp fazla kalabalık yapmasın diye kaldırıp atabilirim. Silip silerim. Siliyorum bunu. Fazla kalabalık olmasın diye siliyorum. Evet. Şimdi planda en kesitleri almam gerekiyor. En kesit yerleri başlangıçtan alacağız. Yol A noktasından bir en kesit alacağız. Ve yol eksenini dik alacağız. En kesitleri yol eksenini dik alacağız. Bunun için şu cetvelimin uzun santimetre çizgisinden yararlanıyorum. Tam bu eksen hattına getiriyorum. Ve En kesit çizgisini çiziyorum. En kesit çizgilerinin uzunlukları 2 santimetre, 1 santimetre sağ, 1 santimetre sol olmak üzere 2 santimetre, yani gerçekte 40 metre uzunluk demektir. Başka nereden alıyoruz? TO'lardan alıyoruz. TO'lardan dik çıkacağım. Dik çıkmak için merkezden geçmesi lazım. TO'dan ve merkezden geçmesi lazım. 1 santimetre sağa sola alıyorum. Merkezi de şöyle işaretleyelim. Some noktasından geçecek. Şu some noktasından da bir enkesit çizgi alacağım. Eğriye dik olması için merkezden geçmesi lazım. Some noktası ile merkezi birleştiriyorum. Şu merkez. Ve yine sağa sola 1 santimetre eşit uzunlukta 1 santimetre çiziyorum. TF'den almamız lazım. Yine dik çizmek için TF şuradaydı galiba. Evet. TF şurası. Ve O'dan geçmesi lazım. 2 santimetre merkezi işaretledim. Şu TO2 geçelim. Bu defa diğer merkezden geçeceğiz. Dik olması için. Diğer O2 merkezi şurada. Bunu some noktasından da alalım. Yine santimetre çizgisini eğri üzerine getiriyorum. Some noktası ve merkezi birleştiriyorum. 1 santimetre sağa sola. TF'den aynı şekilde dik çıkıyorum. B'den almıştım daha önce. Evet. Şimdi Numaralandırmaları, harflendirmeleri ve kilometreleri yazıyorum her aldığım en kesitin. Burada şunu belirtmemiz lazım. Bizim haritamızın normal bir kuzey yönü vardır. Şu K ile gösterdiğimiz yer kuzey, yukarıdaki kısımdır. K göster kuzeydendir. Yalnız bizim yolumuzda yolun başlangıcı yani A noktası daima sol başta olduğu için haritayı döndürüyoruz böyle, döndürüyoruz. Sol başa geliyor. B noktası sağa doğru uzuyor. Kilometreler buradan 0 kilometreden başlayıp sağa doğru kilometreler artacak. Yüzüm daima A'dan B'ye giderken, yüzüm bakış yönüm A'dan B'ye doğru olurken sol tarafta harfleri ve numaraları yazacağım. Şurası A kesitiydi. Sol tarafa yazıyorum. En kesit çizgisinin 2 santimlik en kesit çizgisinin tam sol başına yazıyorum. Ve buranın kilometresi 0 artı 0 0 0'dır. Şu en kesit çizgisini uzattığımda tam onun hizasında olacak. Eğri yazmayacağız. Şurası TO7, TO1. Kilometresini daha önce hesaplamıştık. TO1, kilometre TO1 47,53. 0 kilometre artı 0,47 metre virgül 53 diyebilirsin veya 53'ü üst tarafa daha küçük bir şekilde yazabilirsin. Şimdi Some noktasına geldik. Some noktasının şu S1'dir. Kilometresini yazıyorum. Bu kilometre hesaplamıştım daha önce. 101 artı 101,61.